Hidayeti, mağfireti bizimle olsun. Şüphesiz kesin dönüş onadır. Yerin göğün hakimi Allah'a övgüler olsun. Bugün e, özel bir konu işleyeceğiz. Çok dikkatli dinleyin. Çünkü e, Kur'an'ın Allah'ın izniyle Rabbimiz tarafından öğretildiğini ve inşallah ki e, başta ihtilaf konuların tamamı, yani Allah'ın dilediklerinin tamamını e, da içerisine alan mubin, fussilet ayrılan, e, açıklayan kitapla beraber İnşallah ki Rabbimiz e, Resulünü, e, bu dinleri, bütün, dinini bütün dinlerin üzerine çıkarmak için, bütün uydurmaçların, saçmalıkların üzerine çıkarmak için hak din ve hidayet üzere gönderen Allah'tır. Zaten Allah'ın şahitliği kafidir. Ve şüphesiz ben buna iman ettim. Siz iman etseniz, destek verseniz sadece kendinize, kendi faydanıza yapmış olursunuz. Ben üzerime düşeni yapmakla mükellefim. Bugün sabah e, seher vaktinde e, dört e, surlarıydı. E, kalktım, namaz kıldım. E, Kur'an okudum, üzerinde mealen üzerinde düşündüm. Yani namaz üzerinde kesinlikle manasını bilip üzerinde düşünerek ağır ağır e, namazda okunan Kur'an bambaşkadır. Bambaşka bir Kur'an'dır. Bunun tadına bir kere varan kimse e, bunu nasıl bir nimet olduğunda inşallah görmesi uzak olmayacaktır. E, bir e, <clears throat> diğer konuda e, cimrilik davranmaktan, bilgiyi Rabbimin öğrettiği bilgilerden saklamaktan Allah'a sığınırım. E, sabah o namazdan sonra uyudum ve e, bir rüya gördüm. Ve o rüya adeta bütün beynimi kalktığımda, yani her tarafında adeta e, kuşatmış gibi bütün e, şeyle, etkisiyle üzerimdeydi. Yani rüyada kalktığımda Allah'ım çok şükür rüyadır. Secdeye, rüküye kapandım. Yani böyle bir e, şey, bir şeyi fark etmem çok önemli. Birazdan ondan bahsedeceğiz ayetlerde. Yani fark etmem gereken bir şeyi bir rüya yoluyla e, öğrenmem, e, öğrendiği için Rabbime şükür ettim. Çünkü bunun bir tecrübe yoluyla doğrudan hayatta zorlukluğun da karşılaşma e, durumu olabilir. Bu Allah'ın e, imtihan dünyasında olan bir şey zaten. Ki ön senden önce de Resullerde öyle darlık, öyle sıkıntılar dokundu ki e, yani Allah sırf onları bu süre içerisinde kalplerini güçlendirmek, sabır, ilim, hikmet bakımından geliştirmek açısından Rabbimizin e, Rablik yaptığı, yani eğittiği e, durumlardan e, biridir, bir örnektir.
Gördüm yani bu süreci nasıl işlendiğini, bir bu sadece bir parçası, örnek olması açısından e, onu konuşacağım inşallah. Bu çok önemli. Gerçekten bu konuyu şimdi anlamasanız da anladığınız zamana kadar ehemmiyetli olduğunu inşallah göreceksiniz. Rüyada iki tane e, başta bir tane insan geldi. Çocuk yani genç yaşta. Genç e, yani çelimsiz yani zayıf e, bir çocuktu. E, belki yirmi yaş civarı aşağı yukarı o civarda bir gençti. E, geldi ve benimle, benim bir sırt çantam var. E, onunla denize e, ya da dışarıya seyahat gittiğim zaman onu kullanırım. O benim yanımda geldi. İşte benim defterimi, el kitapçığımı e, kurcalamaya başladı. Eşyalarımı alıyor, salıyor. Ben de e, hiçbir rahatsızlık duymuyorum e, haliyle. Normal arkadaş, e, Müslüman bir kimse olarak orada hiçbir şüphe duymuyorum. Nihayet e, detayını <laughs> anlatmam lazım rüyanın. Bu kişi beraberinde, yani nereden bulduğumu da hatırlamıyorum ama bir e, kafa uyuşturucan, uyuşturan bir e, sevi kullanıyorum rüyada. Yani bu e, dumanlı şeylerden. Nihayetinde iyice beynim uyuşuyor. Burada çok önemli. Yani bu detayı burada vermem neden önemli? Çünkü Allah'ın aklı gideren şeyleri neden haram kıldığına burada alanen tanık olduğum bir hal yaşandı. Yani insanı nasıl rezil duruma düşürdüğüne alanen, yani ben diyorum ya kalktığımda yani rüya olduğuna o kadar büyük bir e, sevinç duydum ki, bir de kabir azabı noktasında hala şüphe duyanlar ruhun aslında e, bulunduğu hal bir, eğer ki Allah'ın rahmetinin içerisinde değilse, Allah'ın hoşnutluğu, Allah'ın Rabbini bulmamışsa hangi durumdaysa o ruha bir kabirdir. Yani bu vücudun nefes alıp vermesi bir şey değiştirmez. Ve daha beter bir şekilde kalp bugün gerçekte Allah'ın zikriyle yatışacakken, Rabbini bulmayla, ona itaatle yatışacakken, gerçek kazanç sadece orada, gerçek huzura sadece orada kavuşacakken ondan mahrum etmek başlı başına bir zulümdür, bir işkencedir ruha ya çektirilen. Yani rüya üzerinden dahi çok basit bir şekilde rüya bu da olup olmamız da hiçbir şey değiştirmez. Yani bugün sıkıntılar, bunalımlar, psikolojik sendromlar, içine çıkamayan haller, yani bunlar hepsi ne zannediyorsunuz? E, azabın bir çeşidi elbette.
Yani hayatın amacını ıskalamak başlı başına bir azaptır zaten. Manasını bilmemek, doğru üzere yaşama gayretinde olmamak, yani o kadar nimetlerden mahrum kalmak, sonsuz alemde insan ve en güzel yaratılmış halini sonsuzluğa ve bütün güzelliklerle beraber kavuşmayı e, mahrum kalmak kadar büyük bir azap olabilir mi? Ve bunu cezasını çekebilecek işlerde zamanını tüketmek, e, kalbin Rabbini arzularken, e, ona arıyorken ondan mahrum etmek başlı başına bir azaptır. Yani kabir azabı yok diyen bir, iki grup var. Bir kabir azabı var deyip bildiğimiz fiziksel kabirden e, söz ediyor. İşte onun içinde ateş yok, hayat yok gibi e, var diyen biri kabir azabı var deyip böyle anlayarak yanlış yapıyor. Diğeri de bu tavrı e, böyle bir şey yok diyerek inkar ediyor. İkisi de yanılgı üzerinde. Gerçekte e, kabir ruhun bulunduğu hali kapsar. Zaten e, Zümer kırk ikide de Rabbimiz yani ölümüne hükmettiğini alıkoyar. E, diğerlerini ise belli bir süre salı verir. Yani bir rahatlıktan söz eder. Ruhun bir daralma, bir bunalım içerisinde olmasını, azabını küçümsemek akılsızlıktan başka bir şey değil. Yani nitekim sabah yaşadığım şey beni resmen e, gerçek anlamda e, yani rüya olduğunu anladığımda o kadar büyük bir sevinç e, yani yaşadım ki anlayacağım, inşallah anlatacağım şimdi. E, rüyada geldi e, yanıma, işte e, sigaradan içtik. Sonra bir e, gitti, kayboldu, geldi, yazıyordu, deftere bakıyordu. Sonra benzer şekilde bir kız geldi. Yani e, yaşıt neredeyse genç bir kız. E, zaten bera- sonradan anlayacağım onların beraber çalıştıklarını. Neyse geldi ve direkt yanıma gelir gelmez dedi ben e, işte evlenmek istiyorum dedi. İşte e, ama evleneceğim kişi kendisini e, Mehdi olması lazım dedi. Mehdi olması lazım ki ben de evimden çıkmayayım, hanımlık yapayım, e, yiyeyim içeyim. E, ve ben de bir tane kadın o anda nasıl çıktıysa e, tanımıyorum şahsen. Dedim ki bak abla şahitsin değil mi? Kendisi diyor dedim. Ben bir şey demedim. Yani ben şundan yola çıkıyorum. O benim gerçek kimliğimi bilmiyor. E, o da gerçekten öyle bir niyeti var. Yani ve şey yapıyor yani böyle bir tesadüf ya da bir şeyler oldu. Ben de birazdan kimliğimi açıklayacağım ve bu durum neden olmasına düşün, dönüştü, nasıl dönüştüyse artık o kadar e, gerçekçi bir şey. Rüya gerçekten nadir gördüm ya da görmedim, onu bile hatırlamıyorum. Neyse oraya geçiyorum. E, bir sonraki adımda. Bunun e, gerçek anlamda o esnada sohbetlerde hala bu dönemde öyle şey olur mu ya? Öyle saçmalık olur mu? Dediğini hatırlıyorum.
Yani bunu tamamen e, bir tuzak üzerine bu yaklaşımı sergilediğini bu sözlerinden daha sonradan anlayacağım. E, neyse e, çocuk belirdi. O arada ne kaybolduğumu ben görmedim, ne olduysa o arada e, sonra belirdi ama bu sefer kız gitti. Gittiğini e, fark yani görmedim dahi. Çünkü o arada aynı zamanda e, birazdan çocuğu dediği üzere e, kafa tamamen hiçbir şeyi idrak edecek pozisyonda değil. Neyse çocuk e, dedi geldi. Sonra ben çantamı kurcalamaya başladım ve e, üç yüz ile dört yüz lira arası olsa gerek. iki yüz dört yüz, üç yüz dört yüz arası öyle bir rakam konuşuyorum da. Benim son bir param var ve bu para üzerinden bir çeşit e, planlarım var. Bunu işte e, bir süre e, şeyli kullanacağım. Bu gerçek hayatım içerisinde olan bir durum bir de. E, idareli kullanacağım ve ona göre de bir hazırlığımı yapacağım. Ona göre Allah izin verirse planımı e, sürdürmeme, en azından faturalarım, acil ihtiyaçlarım için e, elimin altında olmasını planladığım param var. Başka da e, şeyde cüzdanımda bir kim, kimliğim var. Baktım cüzdan yok. Düşünün. Sonra e, o arada çocuğu yakaladım. Zaten elimde hiçbir çırpı, hiçbir hareket göstermiyor. Yani tutuyorum böyle kaldırıyorum. Sanki bir tavuğu kaldırır gibi pataklamaya başladım. Kızı çabuk ara. Nerede olduğunu e, söyle. Derhal cüzdanı getirsin. Cüzdanı getirsin diyorum. Kendisi gelsin cüzdanı getirsin diyorum. Derhal ara. Çünkü o arada jeton düştü. Bu çocuk benim defterleri kurcalarken benim yazıları okumuş. O arada telefonla ya da bir şekilde gitti ne yaptıysa kıza benim o işte o giriş cümlesinde bana yaklaştığı yaklaşımla kız selam verdi, kaynaştı. O arada e, cüzdanı aldı gitti. Sonra dedim ben nasıl böyle bir şey fark edemedim dedim. Ben böyle bir şey fark etmem mümkün mü? Çocuk dedi sen üç mü dört tane mi dedi. Sağlam dedi. Şey yaptın. E, kafa yapan uyuşturucu attın dedi. Yani bu e, dumanlarını. Yani kapak mı deniyor ne deniyorsa artık. Allah Allah. Sonra o arada bütün pişmanlık sardı. Yani nasıl böyle bir hata yaparım? Ben Yani hem de Allah'ın e, yani aklı uyuşturanları, ben nasıl böyle bir gaflete düştüm diyorum. Bu kendimi kınamaya başladım. Yani o şeyden daha kadar e, daha beter bir şekilde kendime kınıyorum. Ben böyle bir hataya nasıl düştüm diye. Allah korusun, kendimizi zulmetmekten bizi korusun herhangi bir şekilde. E, Rabbimiz bilmeden ey kendileri aleyhine aşırı giden kullarım diyor. Rabbinizin rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Hangi durumda uyuşturucu şeyine batmış olabilir bir arkadaşınız, kendiniz, o bu alkol, bat, yani piyango pisliği, faiz pisliği ne olursa olsun. Siz Rabbinize sığınırsanız, mucib olan Rabbinize dua ederseniz, samimiyetle e, temiz bir hayat arzu ederseniz, Rabbimizin rahmeti kendisine dönenlere bağışlayıcı ve yol gösterici ve lütfu çok olandır. Bu onun müjdesidir ama ölüm anı melekleri geldiğinde o ana kadar tövbe etmemiş bir kimsenin artık o anda tövbesi yoktur. Tövbe ihtimali yoktur. Ona hiçbir çıkış yoktur. Siz bunu kendiniz hangi halde olursanız olun, ne kadar kendinizi zulmetmiş olursa olun, şeytan sakın sizi artık senin işin geçti, sen o pisliği yaptın, şunu yaptın, bunu yaptın, artık seni zaten şeytan böyle diyor, ötesinde daha beter bir halde bununla kalmıyor diyor. Zaten sana kurtuluşu yok. En iyisi e, içini rahatlat, inkar et ki e, en azından artık daha geniş, daha rahat, daha şey bir şekilde takıl, hiçbir sınırlama olmasın, kafanda rahat olsun diyerek bugün inkarcıların temel e, inkar etme şeyleri bunun üzerine kurulu zaten. Neyse, çocuk elimde dövüyorum diyorum, bak sen ölmek istiyor mu diyorum. Çocuk zor konuşuyor. Belli ki o daha beter zaten kullanıcı. Muhtemelen o getirdi ve bir şekilde sokuldu. Sonradan onu onu öyle düşünmeye başladım. Ben böyle bir şey nasıl yaptım diye düşünürken zaten işin içinde geldi, sokuldu bir şekilde. Hani şeytan sizin ayağınızı kaydırmasın diyor Rabbimiz. Bu durumlar böyledir. Bir anda hoşunuza giden Allah, kadın, dünya malı, bir takım zevkleri insana çekici kılmıştır ki zaten imtihan bunun üzerine kurulu. Allah sınırı koyar. Yiyecek. İşte Allah diyor ki şu domuzda, kanda, leşte, Allah adına kesilmemiş hayvanda dur diyor. Bu sınırdır diyor. İşte zina yapma, yaklaşma diyor. Zinaya yaklaşacak bütün yollardan e, uzaklaş diyor. Gözden dahi hiçbir şekilde şevkle bakma. Bir seni şevke yönete, yönlendirecek bir görüntü varsa karşında yüz çevir. Bir düşünce aklına geliyorsa derhal Allah'a sığın. Her halükarda.
Ve ayetler üzerinde kesin bir şekilde emin olmadan karar verip de kendine zulüm etme. Neyse burayı da Allah'ın izniyle geçelim. Çocukla yani boş şeyim devam ediyor. Ara diyorum, ara diyorum. Sonra o arada yani resmen içindeyim. Yani kahroluyorum. Bir anda üzülüyorum. O elimde giden e, paraya, o kadar yaptığım şeylere üzülüyorum. Daha beter bir şekilde e, ben nasıl Allah'ın e, bu şeyi e, durumuna düştüm. Yani yapma, Allah'ın kesin men ettiği bir şey durumuna nasıl düştüm diyorum. Yani kendime perişan bir halde e, öz kahroluyorum, adeta üzülüyorum. E, bu arada şu ayetler akşam okumuştum. Tam da gece de hatta üzerinde okumuştum. Şu ayetler zang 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 hücum etmeye başladı. Hangi ayetler? Ee, infak eden, dünya hayatında, bu dünya hayatı içerisinde e, infak eden e, bu o şeyler, o şeyin örneği e, kendilerine zulmeden bir kavmin ekinine isabet edip onu helak eden, içinde kavurucu bir rüzgar olan e, duruma, örneğine benzer. Yani bu dünya hayatında ki yaptığı ameller, e, iyilikler, e, infak ettiği şeyler bir anda paranın gitmesi ve e, düşün o kadar imkan, o kadar plan yapmışım, o kadar e, o anda şey de düşünüyorum. Aynı zamanda ben hani e, tabii rüyanın içerisinde o esnada çok hala sağlıklı düşünme evresine geçmemişim. O arada diyorum ben bu hataya düşerek bütün geçmişte yaptığım bütün e, iyiliklerimi de çöp ettim diyorum. Gerçekten Allah korusun bir kötülüğü alenen işlesen ve ondan dönmezsen Rabbine tövbeyle, ki zaten daha beter bir şekilde e, gidersin uçuruma, yuvarlanır gidersin. Ve o arada diyorum ben nasıl böyle bir Allah korusun yani, çünkü sen bir kötülüğü alenen yani yanlışa düştükten sonra artık Allah'ın seni affedeceği şey yok. Garantisi yok. Yani sen bunu e, başarabilecek samimiyeti, imanı, doğrusu, e, ameli derhal derhal sergileyecek misin? Sergilemen lazım ve Rabbine güvenip e, sığınman lazım iyilik yolunu tutarak. İnşallah Allah'ın rahmeti çoktur. Ama o kadar ki e, şeyi bir çuval inciri tabiri caizse berbat ettiğimi düşünüyorum ve bu ayet hücum etti. O arada yani e, yaptığın her şey kav içinde e, kavurucu bir rüzgar olan, kendilerine zulmeden bir kavmin ekinini isabet eden ve onu mahveden, perişan eden bir rüzgar, bir, bir şeyi düşünün, bir adam ekini büyümüş, tam toplayacak, bir içinde kavurucu bir rüzgar var ve geliyor ekinini yutuyor gidiyor yani, hepsini kül ediyor. Bitiriyor. Hastalık düşürüyor, artık koparıp atıyor. Düşün, o kişi o kadar zahmet, o kadar uğraşı şeyi, bu dünya hayatında yaptığın durum, bütün amellerin çöpe gitmemesi için bizim imanımızın içerisinde hiçbir surette şirk olmaması lazım. Allah'ın emirlerine faiz, e, haram içki, kılınan içki, kafayı uyuşturan bütün her şey bunu kapsıyor. Şimdi çok önemli bir noktaya daha burayla beraber bağlayacağız. Bunun arkasında e, bir e, ayet daha hücum etti. Çok büyük, çok büyük bir, önemli bir ayet. E, o kimseleri sırdaş edinmeyin. Hemen arkasında zaten bunu da okumuştum elhamdülillah. E, Allah e, onlara zulmetmedi. O diğer ayeti tamamlayalım. Kendilerine zulmediyorlardı. Yani şu ayetin şu devamına bakar mısın? Allah değil, insan kendisine zulmediyor. Ey iman edenler! Sizden başkasını, gayrısını e, sırdaş edinmeyin. Sizi kötülükten e, geri koymazlar. Sizi kötülüğe yöneltirler. Yani ben o çocuğa güvendim. E, şeyin imanına, Müslümanlığına, gerçekten Allah'a itaatine bakmaksızın, Allah yolunda olman, olmasına bakmaksızın güvendim, sırlarımı paylaştım, çantamı önüne koydum. Benimle alakalı bir sırları aldı ve peşinde o sırrımı gitti E, kıza paylaştı. Bu rüyaların üç çeşittir. Kimi rüyalar sadece e, öylesinedir, kimileri gerçek anlamda e, bir şeydir, e, eğitici rüyalardır. Ve bu rüyaların içerisinde kesin bir şekilde Allah'ın izniyle ayetlerle e, örtüşen noktalar, ayeti sana açıklayan bir durum hal yaşanıyorsa bunu inşallah ki e, nimet olarak öğretici rüyalardan bakmaktan hiçbir sakınca yoktur. Rabbimiz her şeyi kuşatmıştır zaten. O dilediğine, kuluna dilediğini ulaştırması onun için e, çok kolaydır. Onlar sizin sıkıntıya düşmeniz, sıkıntıya düştüğünüz o şeylerde sevinirler. Ve gerçekte öfke ağızlarından taşır. O kızın e, <laughs> aslında bu dönemde böyle bir şey olur mu? Aslında Mehdi'ye ben e, evlensem, onunla e, işte evinin da olsam, işime baksam derken onun arkasındaki saçma sapan inkarlarını aklıma getirdiğimde tekrardan bu rüyanın içerisinde bu da yaşanmıştı. Ee, ve gizledikleri, kalplerinde gizledikleri şer daha büyüktür. İşte açıkladık size ayetlerimizi eğer aklediyorsanız. Bakın son cümle bu bütün bu yaşadıklarımızın adeta e, sana özellikle dinleyen kişi bana de elbette kapsıyor. Benim tarafımdan, senin tarafından Allah'ın beni Allah'ın izniyle görevlendirdiğine ve Kur'an'ı size açıklamak için bana öğrettiğine müjdeci ve uyarıcı olarak hakkı tarafından gönderdiğine delil olarak bakın size ayetleri açıklıyoruz eğer aklederseniz. Bunu düşünün. Aynı zamanda bu neyi kapsıyor? Bu hep bütün sizden olmayan, Müslüman olmayan herkesi sırlarınızı verip de bugün e, batıdan doğuya kadar Müslümanları bir avuç suda tabiri caizse boğmak isteyen, bununla alakalı onların sıkıntıya düşmesini, ötesinde onları birbirine düşürmek için fitne, öldürmekten daha beter olan fitne kovalayan insanları hatırlayın. Şimdi rüyanın devamında çok önemli bir nokta var. Neden? Çünkü hırsızlıkla alakalı bir konu var ve orada onun hükmünü subhanallah, e, o da e, rüyanın içindeydi. Tam yani bir yandan diyorum seni artık diyorum bak çabuk ara, aramıyor, hiç ses çıkarmıyor. Diyorum bak öleceksin hadi ara diyorum. Tabii asla öldürmeye niyetim yok, öyle bir şeyim de yok. Allah korusun ya, korkuyorum ya şey olacak diye. Ee, hemen arasın bırakayım onu diye bir anda öyle bir düşüncem var. Orada bir e, bıçak gördüm. Bir de e, iki tane, bir de bıçak kesilmiş bir bıçak gördüm. Bir bıçak, bir de kesilmiş, kesik bir bıçak gördüm. Ve bu hırsızlık yapan kadın ve erkek. Bakın, e, hırsızlık yapan kadın ve erkeği Rabbimiz hükmünü ne diyor? Ey e, hırsızlık yapan erkek ve kadınları ellerini kesin. Ceza olarak kazandıklarına karşılık bir ceza olarak Allah'tan caydırıcı, kazandıklarını dahilinde Allah'tan caydırıcı bir ceza olarak ellerini kesin hırsızlık yapan. Şimdi burada çok tartış, büyük tartışmalar var. Benim bu konudaki e, yorumum elbette Allah'ın izniyle e, yani fikrim ortadadır. Bu aynı zamanda inşallah bunu tamamen desteklediği için bunu artık kesin olarak hüküm olarak alabiliriz. Hırsızlık yapan, hırsızlığı adet edinen, burada kelime üç, e, üçüncü, yani üç eli kapsayacak şekilde kelime olması şüphesiz Rabbimizin kudretli, hikmetli işlerindendir. Yani sen, e, biz şimdi hırsızlık yapan elini keselim desek neye göre keseceğiz? Elbette bir oran olması lazım. Bunun meslek edinmiş olma durumuna göre. Yani ikinin üzerinde. Bir yaptı, hataya düştü, af diledi, gaflete düştü. İki yaptı, bunu